İçimiz rahat etsin anlamına geliyor aslında. En temel haliyle bunu söylemek mümkün. Biliyorsunuz sosyal medya üzerinde büyük bir göçe sebebiyet vermişti WhatsApp'ın özellikle veri paylaşımında bulunacağını söylemesi. Biraz geriye saracağım. Yılın başına gideceğiz. Ocak ayında bir anda cep telefonlarına böylesi bir bildiri düşmüştü. Veri paylaşımını onaylamaları noktasında eğer ki onaylamazlarsa WhatsApp kullanamayacaktı Türkiye'deki kullanıcılar. Haliyle bir infial yarattı. Kimi yanlışlıkla onayladı, kimi istemediğini söyledi. Bu kez yeni bir sosyal paylaşım ağı, bir sohbet ağı aramaya başladı. Devamında hemen Rekabet Kurumu Türkiye'de devreye girmişti ve bu kapsamda söz konusu veri paylaşımı onaylayanların onayı dahil olmak üzere bu durumu durdurma kararı, yani yürütmenin durdurulması kararını almıştı ve bu süreç biraz olsun incelemeye tabi tutulmuştu. Hemen akabinde zaten dünyadan da tepkiler gelince WhatsApp küresel çapta bir ertelemeye gitmiş. on beş Mayıs tarihine kadar da bu işlemi durduracağını söylemişti. Tarih geldi geçti ve dolayısıyla Rekabet Kurumu'nun incelemesi bitti. WhatsApp yetkilileri de dinlendi ve sonuç itibariyle şöylesi bir veri, artık bir sonuç var ortada. Onaylayanlar da dahil olmak üzere bu veri paylaşımına ilişkin WhatsApp'ın getirmiş olduğu güncelleme Türkiye'de uygulanmayacak. Bu ne anlama geliyor? Onaylayanlar varsa içleri rahat etsin. Kişisel verileri kimseyle paylaşılmayacak. Onaylamayanlar varsa da onlar açısından da bir sıkıntı yok. WhatsApp kullanmaya devam edebilecekler. Dolayısıyla tehlike geçti diyebiliriz Cansın Elvacı.